Çok bekledik sayın abim. Ayaklarım ağrıdı.
Askerlik mesleğinin cilvesidir bu aslanım. Ziyadesiyle beklersin. Ömrün böyle beklemekle geçer. Ama zaferin meyvesi tez olgunlaşır. Tadı da.
Geliyor sayın abim.
Vay anam vay vay. Gördün mü lan Coşkun?
Gördüm sayın abim. Çok heybetli bir amca. Maşallah.
Amca değil lan. Cahile kürüm benim. Gomtan diyeceksin ona, gomtan.
Ben askerlik vazifesini ifa etmediğim için.
Kes! Uzman olacaksanız şu gevezeliği bırakacaksınız. Sessiz olun.
Haklı vallahi.
Bu saçlar ne lan soytarı?
Kestireceğim abi.
Abi değil lan.
Kazanırsan kestirirsin. Kestirirsin yavrum.
Nasıl olsun vallahi. Sağlığınıza duacıyız efendim. Allah nasip ederse bu mukaddes vazifenin...
Kaç kilosun lan sen? Fenni yemle mi beslediler aslanım seni?
Ne, neyi komutanım?
Fenni yemle mi beslediler seni?
Yok, normal yemek.